Arkadaşlar merhaba, Ören Bayan YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Sağlıklı ve mutlu günler dileyerek bugünkü modelimize geçebiliriz. Bu videoda size çok hoş orta hattan ikili kesme, ikili eksiltme nasıl yapabileceğinizi göstereceğim. Kullanacağım ipim Ören Bayan Trend, 100 gramlık bir yumak, 180 metre, %100 akrilik bir ipim. Renk numaram 19. Kullanabileceğiniz şiş numaraları 4, 4,5, 5 milim. Ben 4,5 milim kullanacağım. Şimdi modelimizin yapımına geçebiliriz. Orta hattaki düz ilmeğime gelene kadar diğer ilmeklerimi örüyorum. Şimdi bir önceki ilmeğe gelince durdum. Bu ilmekle orta hattın yanındaki ilmeği şişime alıyorum. Bu şekilde. Her iki ilmeği bir örerek düz örüyorum. Kesmiş oldum. Her üç ilmeği serbest bıraktığımda ortadaki ilmeğimi sol şişe aldım. İlmeğimin ters gelmemesi için yönünü ayarlıyorum. Sizinki düz gelebilir, onun için ellemenize gerek kalmayabilir. Ben çevirdim. Tekrar sola aldım. Kestiğim ilmeği de sola aktararak düz hattaki ilmeğimi diğer ilmeğin üstünden atlatarak bir kere daha kesmiş oldum. Bunu daha önce ördüğüm için sağ şişime aktardım ve örgüme devam ediyorum. Sıra sonuna gelince arka yüzden tüm ilmeklerimi ters örüp örgüme devam ediyorum. Bu şekilde çok hoş üçlü kesmemi yapmış oldum. Sizler de bu tekniği kullanarak kesmelerinizi yapabilirsiniz. Yapan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Bizi Ören Bayan Instagram hesabından takip etmeyi ve YouTube kanalına abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla ve sevgiyle kalın. Hoşça kalın.